İsfalt ne demiş? Battık. Eyvah. İsfalt İBB'nin iştirak şirketlerinden birisi. Efendim yolsuzluğun sonucu battık diyor. Ben yakında İspark'la ilgili de böyle bir haber duyarsak şaşırmam. İspark'la ilgili ki şu anda büyük ihtimalle aslında batıklar ama söyleyemiyor da olabilirler. İhtimal var. Çünkü çok büyük zarar açıklıyorlar. Ben de bunu anlamıyorum. İşte hadi yol kenarlarında İspark, yol kenarlarından vatandaştan para alıp nasıl batabiliyorsun? Katlı otoparkları var. Amenna. Ama katlı otoparkları da bedava değil ki. Ya da bedavanın bir tık üstü değil ki. Yani ben mesela yani, tabii şehir şehir kıyaslamak doğru olmaz ama tabii ki doğru olmaz ama mesela bedavanın bir tık üstü nerede gördüm? Geçen kimde gördüm? Çorum Belediye Başkanı. Çorum Belediye Başkanı bizim Harun Şen'in memleketi Çorum'dan. Sayın Başkan şey yapmış. X'te mi gördüm? Bir yerde gördüm. 50 lira mesela gün boyu. Gün boyu 50 lira mı ne veriyorsun? Öyle bir şey. Çok cüzi bir para. Hani bedavanın bir tık üstü oldu artık 50 lira. Sembolik. Şimdi İspark'ta ücretler ne kadar Safa? İspark'ta ücretler çok yüksek.
Abi geçen gün şöyle söyleyeyim sana. Süreyya Plajı'nın orada Maltepe'de bir saati 110 lira.
Bir saati 110 lira verdin.
Fark ettim ki ilçe ilçe değişmeye başladı.
İlçe ilçede değişmeye başladı. Orada ilçe belediyeleri de bakıyor mesela. Kadıköy Belediyesi ayrı.
Onun tabii tabii
Kadıköy Belediyesi'nin ayrı var. Ondan sonra eskiden öyle değildi. Eskiden İspark vardı bütün büyük caddelerde. Şimdi onları belediyelere ayrı vermişler. Burayı siz alın, burayı siz alın demişler herhalde. Bilmiyorum nasıl prosedür nedir. Ama yakında o da batarsa hiç şaşırmam. Bakın İmamoğlu Suç Örgütü iddianamesinde de 40'tan fazla usulsüz ihalenin tespit edildiği İsfalt iflasın eşiğine geldi. İddianamede İstaç'la birlikte kamunun 80 milyar lira zarara uğratıldığı belirtilen İsfalt'la ilgili İBB Meclisi'ne sunulan raporda şirketin farklı nedenlerle 2025'e 2,3 milyar lira zararla kapatacağı ifade edildi. Raporda şirketin faaliyetini sürdürmesi için İBB'nin 3 milyar lira aktarması istendi. AK Parti İBB Meclis Üyesi Muhammed Kaynar, İsfalt'ın kaynakları asli faaliyetleri yerine başka amaçlara yönlendirilmiş dedi. Evet. Yani işi asfalt ama başka amaçlar. Kaynaklar başka amaçlara yönlendirilmiş. Ya para para başka yerde harcanmış diyor işte.
Özgür Özel bunlara ne diyor?
Özgür Özel peki ne diyor bunlara? Özgür Özel diyor ki ya diyor babasından diyor istemiş diyor, anasından istemiş diyor, dedesinden istemiş diyor Selim İmamoğlu ile ilgili.
Geçen bir yatı
Ya diyor bu diyor küçücük bir yat almış diyor ya. Yattan bahsediyoruz. Küçücük bir yat diyor ya. Kaç para o yat? Sanki şeyde üç harfli marketlerde şeyin haftanın indiriminden veriyorlar. Hı? Aldın bilmem aldın verdin falan indirimi yapıyorlar. <laughs> Ya çok enteresan. Ya böyle olmamalı ya. Böyle olmamalı. Doğruya doğru, yanlışa yanlış. Kanıtlı bir kör kuruş yok diyor. Kanıtlı bir kör kuruş yok diyor. Dün de Ali Mahir Başarır Şov'u izlediniz mi? Keşke onu indirseydin ya Safa. Ali Mahir Şov, hemen onu bir şey yap, biraz şov izleyelim. Ali Mahir Başarır Şov. Başarır Şov diye Ali Mahir Bey'e tavsiyemdir. Milletvekilliğinden sonra televizyon programlarına program önerilerinde bulunabilir. Yani şov programı yapabilmesi için başarılı bu konuda. Milletvekilidir. Saygımız bu anlamda vardır. Onun haricinde çok önemli değil. Milletvekili olduğu için, milletin vekili olduğu için konuştuğumuz kelimelere, kurduğumuz cümlelere dikkat etmek mecburiyetindeyiz. Onun sorumluluğuyla hareket ediyoruz. Ama yapılanın şov olduğunu da buradan yorumlama şeyine sahibiz. Hakkına sahibiz. Şov efendim. Ali Mahir Başarır şov. Gayet yerinde mecliste. Bir de Ali Mahir Bey'in bilmiyorum bu anlamda danışmanı, bu anlamda bir imaj maker'ı ya da çevresinde ona bu meseleleri anlatacak biri var mı? Ali Mahir Başarır Bey zaten dik duran bir adam ama poz kesmek denen bir şey vardır. Şu duruş falan. Poz keserek. Ali Mahir Başarır mecliste bu şovlarını yaparken böyle pozlarıyla da ön plana çıkmaya başladı son dönemde. Tabii manken gibi adamsın demişti ya hani efendim Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan onların dersine girdiğinde kendisi anlatmıştı bunu. Ali Mahir Başarır mankenlik yapabilir milletvekilliğinden sonra ya da televizyon programlarına şov programı hazırlayabilir. Buradan kendisine önerim. Biraz sonra onun şovunu da arkadaşlarım hemen hazırlasın da ekranlarınıza bir getirelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.